Şimdi ödüle değer görülen üç genç arkadaşımı isim sırasıyla ve güçlü alkışlarınızla sahneye davet edeceğim. Önce üçüne birden alkış. Tamam. iki bin yirmi üç Zeynep Cemali Öykü Yarışması'nın ödüllü ilk genci Sivas'tan. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Ortaokulu'nda yedinci sınıf öğrencisiyken yazdığı Bir Aile Fotoğrafı adlı öyküsüyle Ayşe Nihan Sert ve sevgili öğretmeni Ayşe Göktolga alkışlarınızla geliyorlar. Hoş geldin. Sizi de hemen Nihan'ın yanına alalım böyle. Şöyle alalım. Ve hemen bir hatıra fotoğrafı, karşıya bakın. Ön, öne, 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 öne alalım. Arkaya kaçmayın. Evet. Sevgili öğretmenim, duygularınızı bizimle paylaşsanız.
Ee, öncelikle merhaba demek istiyorum.
Kaçma arkalara.
Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Ortaokulu Türkçe Öğretmeni Ayşe Göktolga. Ee, bu güzel etkinliği hazırlayan ve genç yazarları yaza, yazmaya teşvik eden e, değerli Günışığı Kitaplığı ailesine ve seçici kurul üyelerine çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı Sivas'a e, böyle bir ödülle gitmek benim için çok büyük bir gurur kaynağı. E, bu gururu yaşatan sevgili öğrencim Ayşe Nihan Sert ve e, değerli e, velilerine, e, annesine, babasına çok teşekkür ederim.
Şimdi sevgili Nihan'ın ödülünü vermek üzere seçici kurulu üyemiz yazar Başar Başarır'ı alkışlarımızla sahneye davet ediyorum. Siz burada durun. Durun, durun, durun. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Evet. Buyurun. Hemen Başar Bey, sizi de böyle alıp ödüllülerimizle bir hatıra fotoğrafı. Lütfen böyle öne gelelim. Aha, kaçmayalım arkalara. <laughs> Başar Bey, siz bize neler söyleyeceksiniz?
Efendim ilk önce e, burada bize e, bu coşkuya destek veren ve katılan herkese teşekkür ederiz. E, Günışığı Yayınları'na ayrıca bu muazzam organizasyon için teşekkür ederiz. Canı gönülden desteklediğimiz her yıl bir organizasyon bu. E, jüri süreciyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Biz e, öyküleri e, anonim okuyoruz. Yani kim Hangi sınıftan, hangi şehirden, adı nedir, cinsiyeti nedir, kız mı erkek mi bilmeden okuyoruz. Ve sonunda üç öyküye ödül verdik, beş öyküyü e, övgüye değer bulduk. sekiz öykü açıldı zarflar ve dediler ki bize sekiz öykünün yedisini kızlar yazmış. Ben tabii ayrıca sevindim bir kız babası olarak. Dedim dünyayı kızlar değiştirecek. Türkiye'yi de Türk kızlar kurtaracak. Teşekkürler.
Lütfen gitmeyin sevgili Nihan. Sen de bizlerle duygularını paylaş lütfen.
Merhabalar, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Ortaokulu'ndan Ayşe Nihan Sert. Bugün burada bir aile fotoğrafı isimli öykümle dereceye girmeye hak kazanan üç öğrenciden biri olmanın heyecanını sizlerle paylaşmaktan dolayı çok mutluyum. Bu süreç boyunca benden desteğini ve yardımlarını esirgemeyen annem ve babama ve tabii ki güvenini ve yardımını esirgemeyen Ayşe hocama, yeni öykülerimi sabırsızlıkla beklediğini bildiğim sadık okurum dedeme ve sevincimi paylaşarak beni hediyelere boğan anneanneme çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Nihan, gelecekte de öykülerden vazgeçmemeni diliyor. Sizleri güçlü alkışlarımızla uğurluyoruz. Buyurun. Evet, evet, yerine gel. Evet, iki bin yirmi üç Zeynep Cemali Öykü Yarışması'nda ödüllü gencimiz bu kez Samsun'dan. Samsun Atakum Bilim ve Sanat Merkezi'nde altıncı sınıf öğrencisiyken yazdığı Hurdalık adlı öyküsüyle Elfida Birgül ve sevgili Türkçe öğretmeni Elvan Yıldız alkışlarımızla geliyor. Hoş geldin Elfidacığım. Kutluyorum. Elvan Hanım hoş geldiniz. Sizi de hemen Elfida'nın diğer yanına alalım ve hemen bir hatıra fotoğrafı. Çok güzel. Sevgili öğretmenim, neler söylemek istersiniz?
Çok heyecanlıyım. <laughs> Kusura bakmayın eğer e, konuşmam aksarsa. Öncelikle bizi bu ödüle layık gören, Elfida'yı bu ödüle layık gören e, çok kıymetli jüri üyelerine e, teşekkür ederim. Onurlandırdılar bizi. E, biz bu öykü yarışmasına e, başvuru sürecimizle ilgili birkaç kelam edeceğim. E, aslında biz öykü yarışmasına başvurmak için öykü yazmaya başlamadık. Yaratıcı yazma atölyem var benim Bilim Sanat Merkezi'nde.
Ee, ve atölyem biraz ilham kaçıran bir yerde, birinci katta işte duvarlara bakıyor falan, diğer e, binaların duvarlarına. Bizim biraz ilhama ihtiyacımız vardı. Ne yapalım dedik, bahçeye çıkalım. Arada bulutlara baktık, işte arada uçuşan yapraklara baktık. Ne bulursak hani ilham verici yazmaya çalışıyorduk. Ee, bir gün de çıktık ve tramvay geçiyor tam bizim e, bahçenin karşısından. Bizce çok ilham vericiydi. Elfida ile buna karar verdik. Ve Elfida yazmaya başladı. Tam da tramvayın e, Müren Hanım'ın dediği gibi zihnine girdi. Ben onu hissettiğimde çok heyecanlandım. Ve dedim ki bu çok güzel bir öykü oldu. Bununla biz başvuralım. Yani amacımız ilk başta başvurmak değildi. E, bugünkü konuşmalarda hep şu vurgulandı. Dünyayı değiştirmek. Biz dünyayı yazarak değiştireceğimize inanıyoruz. Elfida da bu inançta. Dünya herhalde büyük bir kurgu. Biz de o kurguya biraz katkı verelim istedik Elfida'yla. Umarım başarılı olabiliriz. Teşekkürler.
Tebrik ederiz. Şimdi sevgili Elfida'nın ödülünü vermek üzere seçici kurulu üyemiz yazar Haydar Ergülen'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Elfida'cığım şöyle burada arkaya kaçmayın. Evet. Evet. Bir de hemen üçlü bir foto alıyoruz sizlerden. Ve sevgili Elfida heyecanını bizimle paylaşmanı rica ediyoruz.
Benim adım Elfida Birgül. Geçen sene altıncı sınıftaydım ve Atakum Bilim ve Sanat Merkezi'nde Elvan Hocam'la bu yarışmaya katılmıştım. Öncelikle bu yarışmayı kazandığım için, böyle bir organizasyonda yer aldığım için çok mutluyum. Beni elimde tuttuğum bu ödüle layık gören, bana bunun gururunu yaşatan Günışığı Kitaplığı'na, Müren Hocama ve seçici kuruldaki diğer üyelere, ardından da bu programda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de seni kutluyoruz. Haydar Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ee, Başar'ın bütün söylediklerine katılıyorum kız babası olarak. Dünyayı da kadınlar kurtaracak, Türkiye'yi de.
<laughs> Peki. Sevgili Elfida'nın öykülerden yazmaktan vazgeçmemesini diliyor. Onları güçlü alkışlarımızla uğurluyoruz. Buyurun, teşekkür ederiz. iki bin yirmi üç Zeynep Cemali Öykü Yarışması'nda ödüllü son gencimiz İstanbul'dan. Kadıköy Alev Alatlı Bilim ve Sanat Merkezi'nde yedinci sınıf öğrencisiyken yazdığı Gün Işığı ve Ay Parıltısı adlı öyküsüyle Zeynep Kaynar ve sevgili Türkçe öğretmeni Sibel Selçuk alkışlarınızla sahneye geliyorlar.
Hoş geldin, kutlarım.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Evet, hemen ikili bir, şöyle biraz daha ortaya alalım sizi. İkili bir fotoğraf. Sevgili öğretmenimiz, neler söylemek istersiniz bize?
Merhabalar. Ben inanılmaz derece heyecanlandım buraya <laughs> çıkınca. Ne diyeceğimi unuttum. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum bu imkanı bize sunduğunuz için. Ee, Zeynep'e çok teşekkür ediyorum ve gurur duyuyorum. Her zaman tanıdığım günden beri e, duygularını, düşüncelerini hiç çekinmeden, özgürce ifade edip, hiç tartışmaktan da çekinmeden e, söyleyebiliyor ve yazmak konusunda gerçekten çok yetenekli. Harika da bir kalbi var. Bütün çocuklarımızın yazdığı öykülerdeki o sevinç, iyilik, umut umarım hepimizi sarıp sarmalasın. Çok ihtiyacımız var çünkü. Dilimizin sınırları gerçekten dünyamızın, düşüncemizin sınırlarını da belirliyor. E, ve bu sınırları ne kadar e, aşarsak o kadar aslında insanlık yolunda ilerleyebileceğiz. E, bize bu imkanı sunduğunuz için Günışığı Kitaplığı'na, yazarlarımıza ve bütün herkese, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu kadar. <laughs>
Biz de sizi tekrar kutluyoruz. Şimdi sevgili Zeynep'in ödülünü vermek üzere seçici kurul üyemiz yazar Aslı Der'i alkışlarımızla sahneye davet ediyoruz. Ve hemen üçlü bir anı fotoğrafı. Ne? Öyle mi? Ha. Sevgili Zeynep, bizimle neler paylaşacaksın?
Ee, öncelikle merhaba. Buraya ilk geldiğimde e, çok heyecanlı değildim ama sahneye çıkma yaklaştığı zaman e, <laughs> heyecanım giderek arttı. Zaten belli oluyordur. Şimdi öncelikle bu yarışmaya <laughs> bu yarışmaya katılmama vesile olduğu için Sibel Hocama çok teşekkür ediyorum. Ardından da beni destekleyen herkese ve bu yarışmada emeği geçen herkese tek tek teşekkür ediyorum.
Biz de seni tekrar kutluyoruz. Sevgili Aslı Der, siz neler söyleyeceksiniz?
Valla başar başarırın üzerine ne söyleyeceğim bilemiyorum. Yaşasın kız gücü diyorum. Tekrar burada birlikte olabilmek çok güzel. Ee, Zoom gibi değil bu. Çok insan, herkes birbirine enerjisini geçirebiliyor. Çok mutlu oldum. Zeynep Cemali'yi özlemle anıyorum. Günışığı aileme de teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Sevgili Zeynep'in gelecekte de yazarak, okuyarak yaşamasını diliyor. Onları güçlü alkışlarımızla uğurluyoruz yerlerine.